Ey, gördüm takımı ileri çıkarken onlara.
Bugün Google Asistan kadromuzu kuruyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bayağı önceden, bayağı bir yıl önce falan herhalde
Uzun bir zaman sonra.
yapay zeka kurdurmuşum ChatGPT'ye. Bugün ise farklı bir yapay zeka Google Asistan'ı kurduracağız. Nasıl olacak onu da söyleyeyim. Şimdi ben bir 1 ile bayağı yüz arası bir oyuncu söyleyeyim. Gel dereceden. O da ona göre rastgele bir oyuncu söylesin. Ben de kadrodan kurayım. Ama şunları da bir kadro yapmam lazım arkadaşlar. O en kötülerini değiştireyim bir dakika. Şunları değiştirmem lazım. Tamam, yedekleri de çöpe attım arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi kadro dışında yüzlerce oyuncumuz var. Şuradan genel derece, aynen genel derecede yapay zeka diyeceğiz ki bana bir ile yüz arası bir rakam söyle. Google Asistan'a, o da bize bir rakam söyleyecek. Ona göre kadromuzu kuracağız. Nereden başlayalım? La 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 la. Kale. Google Asistan'a girelim. Evet, bunu yazdım arkadaşlar, biraz önce çıkmamış. Şunu bir kopyalayacağım. Kopyala ve yolladım bakayım. yirmi dedi. yirminci oyuncuyu kalecimiz yapacağız. Haydi şimdi inşallah kalecidir. Zaten beş beş gidiyoruz. beş, on, on beş, yirmi. Evet, Torres. Aynen Torres arkadaşlar. Bir daha, dur bir dakika, bir daha hesaplayacağım. beş, on, on beş. Aynen Torres. Kaleci Torres. Torres bak sarışın, bak Schmeichel falan da kaleci.
Sarışın, yıldız geliyor.
Oradan yürürsün. Sırada sol bek. Pardon lan ya, bir ile on arasına bastım. Hop bir daha yolladık. doksan dokuz ebenin. Pardon, siz görmüyorsunuz. Ben kendimi şöyle alayım. doksan dokuz dedi am. Evet, şimdi gidelim artık. yüze kadar bir sayı sayışı yapacağız. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş ve yüz. Aa pardon lan. Bir an yüz santim. Son yükmen geliyor. doksan dokuz. Sol bek. doksan dokuz ne alaka şimdi yani? Siz yine göremediniz. Yani görmüşsünüz inşallah arkadaşlar. İşte orada şey vardı.
Hadi görmüyorum hadi.
Ben kendimi sağ üstte atıyorum aslında. Ben de bir yerim duramadım aslında. Şu bir bu oradan oraya geziyorum. Neyse. Orada son vardı arkadaşlar. Sen niye yalan atıyorsun? Sol ve sonunu koymak için niye yalan? Neyse. Bir daha geldik, yolladık. Bakalım bu sefer otuz sekiz dedi. Altta merhamet etti. Yakın bir rakam söyledi. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. Ben bunu nereye koyacaktım? Her stoperdi arkadaşlar. Çünkü soldan ben, ben hep böyle giderim. Sırada sağ stoper bak, önceden söyleyeyim. Bu arada ilk defa Costacurta oturdu bir yerine yani. İnşallah gerisi düzgün gelir. Bu arada kaybedersek yani bir epik siliyoruz, onu söylemeyi unuttum. kırk bir. kırk bir kere maşallah. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz. Dur lan. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk bir. Sağ stoper Messi, harika. Çok iyi tandem kurduk. Harikasın. Bir daha söyle bakayım. Bu sefer hangi rakamı söyleyecek? otuz iki. Özenle mi seçiyorsun bunları? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz iki. Sağ B'de Saviola geldi. Harika. on yeriz artık. Sırada dost var. Dostumuz kim olacak? Bastım bakalım. Bastım, bastım, bastım. sekiz.
Dedi bana baba kıyafetler nerede? Dedi.
bir, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dosta Gullit. Harika. En azından göbeği çevireyim bari. Şöyle işe yarar en azından. Sırada sol O S'miz var. Şöyle yakın rakamlar söyle işte. Yakın rakamlar. İşte rastgele bir sayı. seksen bir. Yani niye yazdım şimdi? Sinirlendim ama. seksen iki Google Asistan yaparım bak. Sinirlendirin beni ha. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen ve seksen bir. Barella geldi O S'ye. Bu da oturdu güzel. Sağ O S'mize kim gelecek bakalım? Barella. Böyle tam bir çikolata isim böyle. elli iki. Bu sefer ortadan bir rakam söyledi. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Saka geliyor. En oynayamadığım mevkiye geldi. Harika. Şimdi sol açık sağ açık diye gideceğiz. Haydi şimdi ilk sol açık. Haydi. Hocam güzel bir şey. Ronaldo falan gelsin. otuz yedi, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, otuz yedi mi dedi? otuz yedi dese, otuz yedi dese Van Basten bakayım. Aynen Van Basten'miş. Sol açıkta da Van Basten oynayamıyor. Çok güzel. Çok güzel. Sağ açık. Sağ açık da güzel bir şey söyle hocam. doksan üç. Ebeğine ne? seksen beş, doksan, doksan üç. Sağ açığa da artık Lautaro Martinez geldi. İki tane santrafor'da birleştirdik oradan. Bir de son rakamımız forvetimiz. Önemli şey, önemli. Yakın bir şey söyle. Yakın bir şey. yirmi bir. İyidir. Bakalım kimmiş? beş, on, on beş, yirmi, yirmi bir. Raul. Hop güzel. Yani yarım yamalak bir şey oldu. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Google Asistan kurduğu kadro bu şekilde. Hatta şu ikisini şöyle yakınlaştırıp G F yapacağım. Tamam şöyle oynayalım. üç santrafor. Bak hile yapmıyorum, bunu santrafor yapmayacağım. Sen G F olacaksın kardeşim. Yani hileyi hurda yok bizde. Güzel bir kadro oldu. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Google Asistan kurduğu kadro ile kaybedersek bir de siliyoruz. Maçımıza da geçtik. Ve rakibimiz gelmiş. İçimizden geçecek rakip. Google Asistan yap, yaptığı kadro ayıptır yani. Bu ne ya? Bu ne ya? Mahmut Pirinç. Bu ne oğlum?
Dayı bu ne ama?
Bakalım bakalım bakalım. Oo güzel, aşağı bakan yok. Messi'miz stoperde yukarı bakıyormuş. Çok işimize yarar artık. Haydi hakkımızda hayırlısı, rakibe bakalım. Ananı avradın. yüz beş bin junior çıkarmış. Merhamet et. Bombacısı var. Bana geliyorlar. Çift, çift dostu var bir de, anasını avradını ben boku yedim ya. Arkadaşlar ben de Epic'in ekranına geçiyorum. <laughs> Maça geçecek. Roll başladı. Kanka gelme gelme. Bende de Gullit var bak, korku. Saviola. Saviola yakala Chiesa'ya bak, hızlısındır. Gullit defansa gelmiş adamım. Saka. Attı ileri. Evet. Şöyle tutalım burayı. Defans yapmaya çalışalım. Messi adam Messi. Messi işte top çarptı, öyle kurtardı. Neyse. Şöyle roll. Up be. Rodri. Bolon. Hop. Messi. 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 Torres kalecimiz yakalıyor. Eyvah, kalede bir de Torres var değil mi daha? Bak nasıl vurdu aslanım. Van Basten.
Hocam Messi versus Junior. Ananı avradını. Ah, en azından gol istemeyeceğim ya. Karteldir rakip. Raul Raul Raul. Bir de çift defans çekti. Maşallah dedim, iki gün yaşamıyor. Kartel diyorsa hemen defans çekiyor. Şu kadroya karşı. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez vuramadı. Messi'ye defans yap biraz ya. Şöyle tutalım burayı. Lionel Messi. Attı. Saviola. Saviola top tutamıyor daha. İleri vallahi zar zor atıyorum. Messi. Messi versus Chiesa. Gullit geldi yine aldı. Barella. Van Basten. Haydi beyler atak çıkalım, atağa çıkalım. Evet, Max bizim atak. Aha Barella. Gördü. Lautaro Martinez. Roll. Roll vurdu. Hop be. İlk defa böyle geldik herhalde bu son olacak gibi. Bu arada arkadaşlar videoya da like atmayı unutmayalım. Söylemeyi unutuyorum. Siz attınız biliyorum da atın yine unutmayalım. Şöyle Gullit hadi kafa golü. Lautaro'ya gitti. Lautaro. Lan ya işte bari gol atak ya. Saka al onu. Messi. Saka aldı. Oynadı ileri. Gullit. Van Basten. Bir ver kaç. Van Basten yine kaleci. Şöyle taktik maktik yapak. Şöyle attım. Roll. Roll. Yerde pas. Olmadı. Costacurta alırsın zaten tek stoper sensin. Onu da becer bari. Ha Gullit. Barella. Eyvah. Eyvah. Costacurta. Attı Gullit'e. Gullit. Barella. Orta sahaya oynadık. Saka. Saka gördü şurada Roll'u. Roll. Roll vurdurmalılar. Tekim Rice. Messi. Messi geçit vermiyor. Vinicius'a. Hop. Lautaro. Saka. Oyna Saka'ya. Saka. Saka geçemedi. Şöyle aldık. Messi. Yine defansı arkada yaratıyor Goat. Eyvah. Gelme. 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 Gullit aldı. Oynadı. Şöyle orta sahaya. Hayır. Messi. Messi mücadelesini etti.
There will be one minute of added time.
Vurun ileri. Van Basten. Roll. Haydi beyler bir atak. İki kere bir sıfır gerideyiz ama bu yenileceğimiz anlama gelmiyor. Çevireceğiz, inanıyoruz. Haydi. Böyle bir esnaf talimat verelim bari. O yasak değil yani. Hücum. Çakala kalma.
This
Gullit'e vereceğim. Gullit çünkü çok defansa geliyor. Gelme bari atak.
please keep the
Defansif olarak da derin çizgi verelim. Kimdi bizim dost lan? Gullit. Anasını pardon olmaz öyle. Gullit'in dostu pardon lan. Barella zaten sen bir işe yaramazsın sen gel. Neyse böyle anasını full hücuma devam devam. Bir şey yaptım ama hakkımız hayırlısı. Rakip çift defansa devam ediyor ama ben de çekiyorum buna karşılık olarak.
is
Başladık. Lautaro. Attı. Gullit.
Lautaro, Lautaro, Lautaro oynadı roll. Roll, roll, roll. Vurdu eşek roll ya. Senden nefret ediyorum be. Eyvah Messi. Nasıl olsaydı bozabilirsin. Messi. Yani kaleye geçip böyle acılı şekilde izledim ya. Ya o kadar çaresizdim ki.
Hayır, çok çaresiz oturmuyor mu orada?
Roll. Oynadı. Lautaro. Bukayo Saka. Şöyle Barella. Oynadık. Roll'a. Geçmedi yine. Lan Roll'a geçse de atamıyor ki. Messi. Oynadı. Saviola. Barella. Saviola. Martinez. Şöyle güzel bir hücum. Olmadı be. Messi. Kaptı topu. Takım atağa diyor. Atak atak atak. Lautaro. Lautaro oraya kaç. Oynadı kanada. Kanka bir işe yara be.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Defans. Lan Costacurta sen defansın. Geçirmemen lazım ya. Ulan çift hücum var ya. Bir gelsin bir tane zaten ikisi de hücum oyuncusu. Costacurta gelmesin aman aman. Torres müdahalesini yapıyor. Gullit. Yürekler ağza geldi. Bu bir geri dönüş işareti mi? Yok değilmiş. Lautaro bizi batırdı bugün. Patır kütür sıçtı sahaya. Haydi beyler. Barella. Gullit oynadı. Costacurta. Lan Costacurta gitmiş. Messi varken stoperde Costacurta gitmiş ya. Abi ne biçim mantık yani. Tek stoper Messi oynuyor şu an. Merhamet et yapma. Ya niye niye yani? Ben yorum yapmıyorum. Vallahi Konami'nin bize oyunları arkadaşlar. Van Basten, roll, roll, çıkar bari eşek oğul eşek. Şöyle ee, Messi tut oğlum. Messi defans yaptık tek stoper. Gullit. Lautaro. Gullit. Haydi beyler. Atak bir tane. Barella. Attım oraya. Van Basten'e Rüdiger yavşağı. Messi. Ananı avradını. Yani yapacak hiçbir şey yok. Var ya takımda Eren.
Added minutes has been indicated.
Eren diyorum ya. Erin Ten Hag gibi hissediyorum şu an. Vurma artık zalim yani. Zevk mi alıyorsun kardeşim? Atma artık yani. Bir ara pasını öğrenmiş. Haydi bir tane namus golü. Onu da attırmıyorlar ki. Hemen ara pas.
Messi hayırdır dedi. Takımın namusunu korudu. altı yemedik. beş yedik.
Beş, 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 beş.
Yani arkadaşlar e, stoper hattı bizi bozdu. Hücum hattı da bozdu. Ama ona rağmen dört şut çekmişiz. Rakibin dört kurtarışı var ama. Yapabilecek bir şey yok. Epic silme ekranına geçtik. Bakalım bakalım kimi silebiliriz buradan. Heh, tamam şu yavşağı silek. Niye kilitliyse burada artık. Kilidi aç, aran. Çok gözüme batıyor zaten. Hadi yürü. Hadi hadi. Jeton da verdi bize enayi. Hadi yoluna kardeşim. Arkadaşlar hepimizi sildik. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayalım. Video içerik fikriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayınız. Abone olun, hype atın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.